Derin Millet kavramına ta"likât. Dücane Cündioğlu, yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz. Derin Millet ifadesini ilk kez Sayın Aydın Menderes''ten işitmiştim. Kendileri bu vesileyle derin devlet şeklinde yaygınlaşan ma''lûm siyasî tâbire ta''rizde bulunmakla kalmıyorlar, aynı zamanda ihtiyaç duyulan derinliğin devlet''ten ziyade millet''te aranması lazım geldiği hususunun altını da gayet itinayla çizmiş oluyorlar. Derin millet tabirinin siyasî ciheti itibariyle muhtelif tedailere yol açtığı ve açacağı muhakkak. Çünkü bu tabirle mevcut ahval ve şeraiti de nazar-ı itibara almak suretiyle millet iradesiyle devlet iradesi arasında var olduğu düşünülen gerginliğe atıf yapılmış olduğu gibi, siyasî merkezin, halkın zaten yeterince incitilmiş olan değerlerine gerekli hürmet ve ihtimamı göstermesi icap ettiği de bilhassa belirtilmiş oluyor. Hiç kuşku yok ki Sayın Menderes, derin millet tabiriyle işaret ettikleri olgu ya da duruma bizzat açıklık getireceklerdir, getirmelidirler de. Zira tarihsizlik, zaman ve yurtsuzluk, mekan marazının hem fikri, nazari, hem de siyasi, ameli hayatımızda iyiden iyiye kökleşmeye yüz tuttuğu şu günlerde, Osmanlı benim için merci muhabbettir sözünü sarf edebilen ve bu sözle sadece hissi değil, aynı zamanda zihni bir tavrın ve duruşun sahibi olduğunu da gösteren bir devlet ve fikir adamından beklenen de budur. Binaenaleyh ben burada, ihmal edilmemesi lazım geldiğine inandığım bu kavramsal aracın mücerret siyasi karşılıklarıyla meşgul olmak yerine, milletin derinliğine nasıl ulaşılabileceği suali çerçevesinde birkaç noktaya dikkat çekmeye çalışacağım. Tarih, kendisine sırtımızı dönebileceğimiz bir arkalık değil, bilakis ayaklarımızı üzerine basarak üstünde yükselebileceğimiz zeminin adıdır. Bu bakımdan bir toplumun ayaklarının altından tarihi çekip aldığınız an, tarihsiz bırakılmış o toplumdan bir daha ayakları üzerinde doğrulmasını bekleyemezsiniz. Nitekim bugün biz Müslümanlar, I N nereye gittiğimizi bilemiyor olmamızın nedeni, nereden geldiğimizi bilemiyor olmamızla alakalı değil midir? O halde hiç tereddüt etmeden, bir milletin derinliğinin, o milletin kendi tarihinin derinliklerinde aranması lazım geldiğini söyleyebiliriz. yirminci yüzyıldan, bin dokuz yüz yirmi dörtten aşağıya inmesi, on ikinci yüzyıldan, bin yüz on birden yukarı çıkması yasaklanan bir topluma bir takım sloganlar ezberletmek ya da kırık dökük birkaç tarih belletmek suretiyle tarih şuuru verilemez.
Kendisine güvenini kaybetmiş ve neredeyse ben idrakini yitirmiş bir toplumun hafızası zayıflayıp mazisinin sınırları küçüldükçe, elbette istikbale dair hayalleri de küçülecektir, zira mazisi olmayanların istikballeri de olmaz. Dil, istediğimiz gibi kendisiyle oynayabileceğimiz, dilediğimiz takdirde dilediğimiz gibi ve hem de hoyratça kesip biçebileceğimiz basit bir ifade aracı, adi bir alet değil, düşünüşümüzü belirleyen, tahassüslerimizi kendisinde ve bahusus kendisi vasıtasıyla muhafaza ettiğimiz zengin bir hazinenin adıdır. Bu bakımdan bir toplumu dilinden etmek, hiç şüphesiz o toplumu benliğinden etmek demektir. Öyle ya, babalarının vasiyetini okuyamaz hale getirilen çocuklar, çocuklarına neyi nasıl vasiyet edecekler? Evet, bugün çocuklarımıza vasiyette bulunabileceğimiz neyimiz var? Hafızalarımız bomboş, dillerimiz kekeme, şuurumuz muhtel, efkarımız sathi. Hasılı, mazilerini kapkara bilen ve fakat istikballerini pespembeye boyayan acınası bir topluluk. Derin millet mefhumunu işte bu nedenle önemsiyorum. Çünkü derinliği, yani bizi biz yapan şuurumuzun o muhteşem derinliklerini özlüyorum. İp koptuğu yerden bağlanır, insan düştüğü yerden kalkar imiş. Ben de derinliğimize, benliğimize, açılan kapıdan içeriye, düştüğümüz yerden girebileceğimize, ipin ucunu tam da orada yakalayabileceğimize inanıyorum. Milletin derinliğine tarihimizin ve dilimizin derinliklerinden hareketle ulaşabileceğimizden, dilimizi bulduğumuzda dinimizi de bulacağımızdan kesinlikle kuşku duymuyorum. Devleti erkanı, milleti efradı düşünsün. Diyelim ve sözümüzü şimdilik şöyle bağlayalım. Milletin derinliğinden söz edilemediği yerde devletin derinliğinden asla söz edilemez.